Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Ellerini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden şu üç günlük sevdalara inat Serserice değil Adam gibi seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden En çılgın kahkalarına Ortak olmadan En sevdiğim şarkıyı Beraber mırıldanmadan Eyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Eyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum beyaz bir kağıtta seviyorum. Masum beyaz bir kağıtta seviyorum.